Spike yerleştirildi.
Backside.
Hazır.
Nice, Cypher.
Nothing A lobby.
I'm smoking B.
Sheesh. Mid, mid, mid. Going here.
Size lazım mıydı?
Nothing A lobby.
1B.
Vent smoke, vent smoke. Mid, mid.
Mid.
Going heaven.
Mid.
Going heaven.
Bir düşman kaldı.
I did for you.
Doğukan çok güzel çektin kanka. I'm playing.
Nothing A lobby.
Oh, pushing, pushing.
Çekilin yolumdan.
A lobby. Astra A. Reyna, Sage A lobby.
Biri gitti.
Oh, two in here.
Helal lan.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Wow.
Also.
There's a reason there's beast in your name.
Burası iş görür.
<laughs> I'm beast, bro.
For real, Mr. Beast, bro. Dropping me skins every second.
Başlıyoruz.
What's up, guys? Today I'm gonna be giving away skins to
Bro, but I don't have $1 million.
No, bro, you have 1 billion exactly.
Yeah, 1 billion.
Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Kadife bir dur Kadife.
Hiç sanmıyorum. Ultim hazır.
<laughs> Pushing B.
One A lobby.
Çok yakında. Kaçtım.
Flash.
Is it B? Can I?
Işınlayıcı hazır.
Yes.
I have ult. Can play.
1 HP Sage, 1 HP Sage, 1 HP Sage, nice.
We can't really go in. So, Chamber, you can peek.
İyi nişancıyımdır.
Drop a spike to someone.
Yes, what is this?
Of. Ulti.
Burası.
Let's go.
Tavanda
Nice. I'm smoking.
Ya beni bloklayıp duruyorlar, koş ya.
Kendini
Nice, I smoked.
I'm blind.
Kaybettin.
Jett Ramps.
Tuzağım yok edildi.
Akusti de gelir kanka. Heaven'dalardı çünkü. Ver.
Işınlayıcı hazır.
Hadi yoluna.
Nice.
City. Two city.
Bir düşman
Ako yardım. Helal, çok iyisin.
Sage mid, Sage mid.
Spike B'de düştü.
Ya abi var mı böyle bir şey ya?
Savunucular kazandı.